Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. E, şu chest'lere bakalım. Hiç oynamadım. Bir kere oynamıştım, sildim. Şu şeyi de açalım. Yok, açmıyor. Ee, isteme yemek almamıza gerek yok. Burada balta var. Burada ok, oku da alalım. Ee, gizli gizli chest'ler var böyle. Ee, kılıcı da alalım. Diamond çıkarsa ben havaya uçarım. Hmm, çakmak, aa evet çakmak alalım. Işık yapıyor. Şurada of yine. Her gördüğümü de almak istemiyorum. Çünkü eşya, ev aynı eşya sıkılıyorum. Bu yemek chest'i. İki tane çakmak alalım. Ne olur. Aha ok. Yay. Ah, tamam gidiyoruz. Bakalım kaç tane chest bulursak. Eminim uzun, inşallah uzun, uzun sürer. Kısa videoları sevmiyorum ve yanacağız. Sabah sabah ateş yakıyoruz ya. Oh oh oh. Yanıyorum. Tabii sularda da chest oluyor. Sandık yani. Hmm. Ben bu bunu bir kere oynamıştım galiba. Hiçbir yerde chest yok. <coughs> Hiç bulamıyorum. Gizemli. Aha buldum. Yolun ortasında bir tane küçük bir chest açalım. Oo, oh, dırıt dırıt. Diamond çıktı. Diamond balta. Bu en son chest'i galiba. Birinci chest'i bulmalıydık. En son chest'i bulduk. Çünkü o diamond bulmak zor. Ee, <coughs> hmm, öbür chest'ler çöldedir. Çölde. Dur bakalım. Sonra geliriz. Arkadaşlar şunlardan da şey çıkıyor. Bir kıralım. Stick çıkıyor. Ama şimdi istemiyorum. Gidelim. Ne gizli yerleri koymuş adam. Ben de yaparım Hunger Games. Bu yeni sürüm, son sürüm Minecraft'ı. Chest'ler açıldığı için crafting'de. O yüzden yapabilirim. Sıkıntı yok. Yani yorumlara yazın isterseniz Hunger Games yapabilirim. Zırh çıktı. Hemen giyiyorum. Skin'i de bu. Her gün değiştiriyorum.
Arkasında Creeper resmi var. Doğduğumuz yer ya. Uzaklaşmaya da korkuyorum. Niye korkuyorsam. Şu an ekran donuyor olabilir. Bende donmuyor ama oynarken tabii ki de. Şu an arkadaşlar evde herhalde üç kişi vardır. Aa, boş verin evi. Aa, ağacın chest'i nereye koymuş? Yuh. İnşallah diamond çıkar, amin. Ya. Ha, elma mı çıktı çıka çıka ya? Apple. Apple. E, yayı alalım mı? Yok, gerek yok. Aha, yanında bir tane daha chest. Oo, bir de şu kılıcı da alalım. Yok, açgözlülük yapmayayım. Ee, şuradan gidelim. Dağdan bakalım, her tarafa bakalım. Chest görüyor muyuz? Bir şey gördüğümüz yok. Oh. Ee, ok atmak istiyorum. Şu an elim titriyor. Şu an ee, niye atamadım? Aslında çok iyi ok atarım. Şu an önemsemediğim için. İneğin yanması için kulağımın zarını patlattı. Bir gün evimi göstereceğim demiştim. Ya vazgeçtim, göstermeyeceğim. Ha, belki annem kızabilir. Ee, şuradan gidelim. Oha, bir de sınırlı yapmış adam ya. Burada chest bulunmaz. O kendimi geberteyim daha. Oo. Ee, Nether'a gidebilsek. Nether'da bile chest koymuş. Nether'da bile chest var. Yuh derim yani. Ender portal varmış, bir de Ay'a gidiyormuşuz. Halay çekerim. Ok atalım. Kendime ok atıyorum. Hunger Games, Hunger Games, Hunger Games, Hunger Games. Bir dakika. Bir dakika. Neyse arkadaşlar. Benim suçum yok. Sadece dışarılardan ses geliyormuş. Motor seslerine gıcık kapıyorum. Ee, motor seslerini istemiyorum. Sadece geçiyorlar. Aha, yine chest. Yine mi Apple ya? Aha, koyun geliyorum, koyun. Gidelim. Bu herhalde bir saat sürebilir bu Hunger Games. Bir tane chest bile bulamadık. Ne bulduk yani? Üç tane bulmuşuzdur. Hmm, beş dakika, altı dakika, yedi dakika çekili olmuştur. Ee, şu adada chest olabilir mi? Yok ya, adamlar o kadar şey yapmaz. Bir de suların altında chest varmış. Ben yani oha derim. Bu dağı hatırlıyorum. Gebermiştim bu dağda.
Ben bu map'ı yükleyeli birkaç saat, on, bir saat ya da on beş dakika olmuştur. Hiç hareket etmedim. Biraz etrafı gezeyim dedim. Eşyaları da almadım. Chestleri de bulamadım. Hile yapmıyorum. Hayır, kendimi öldüreceğim. Hayır, diamond bas kazmam var. Hayır, diamond batıyorum. Ee, iki kafadar abone olursanız sevinirim. Tabii iki kafadar yazınca çıkmıyordur, bilmiyorum. De. Böyle creeper resmi gibi bir şey. Yine mi aynı yer ya? Of, kafayı, kafa, kafamın kafasını yiyeceğim. Şuradan gidelim. Aa evet, buralarda hiç gitmedik. Belki bir tane chest buluruz. Hadi gidelim gidelim. Suları hiç sevmiyorum. Bazen işime yarıyor. Ve elimi boşa şu apartman sesinden de bıktım. Gece o yüzden. Ee, aha yine chest. Lan buraya geldik ya. Gitmediğimiz yer kalmadı. Hunger Games bitti arkadaş. Bitti bitti. Aha, kralı oldum Hunger Games'in. G-mod yapıp bir bakacağım. G-mod. Şuradan çıkıp uçacağım G-mod yapıp. Çık çık çık. Hay ya, bir bloğumuz bile yok. Şuradan çıkardık. Kendimi öldüreceğim en sonunda filmin. Ne filmi işte ya. Sularda da olabilir. Bula bula. Bunu Hunger Games'i mi buldum ya? Hadi, haydi. Aa! Tam atlayacaktım. Arkasından chest olsun. Chest chest chest. Maalesef. Ah, ben gidene kadar bir saat olur video. Çabuk ya. Hayda. Hmm, video beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı. Kim bana abone olursa yorumlara abone olduğum yazın. Ben de ona abone olayım. Hmm, öyle işte. Yorumlara abone oldum yazın bana. Ben de size abone olurum. En azından videolarınızı beğenirim. En çok videolarınızı. Bütün videolarınızı beğenirim. Hatta beğenmemezlik yapmayın. Hmm, çünkü ben bir şeye girdim mi düşünmeden abone oluyorum. Bu da benim salaklığım.
Hemen böyle bir videoya giriyorum. Hemen abone oluyorum. Daha videolarına bakmıyorum. Herhalde benim sekiz yüz, belki sekiz yüz kişiye abone olmuşumdur. Yani sekiz yüz otuz beş tane video beğenmişim. Hepsi de Minecraft gibi. Korku oyunu da öyle şeyler işte. Minecraft işte. Ama artık korku oyunları izlemiyorum. Sadece Minecraft, animasyon, he, öyle. Ama burada chest kalmadı. Şu karşı adaya geç koşacağım. Acıkmış mıyız? Yok. Şey üstte, üstteki yazı olmasa keşke. Minecraft, öbür Minecraft'ta gizemlerini çekebilir miyim? Bilmiyorum. Ama belki ben Minecraft'ta gizem yapmayı öğretebilirim. Hmm, gizem yapmak o kadar kolay değil. Ama ben minik gizem yapıyorum. O yüzden bana çok kolay. Ee, şöyle gidelim. Hatta bu Minecraft'ta öğreteyim size gizem yapmayı. Niye hemen şimdi öbür videoları çekeyim? Aslında öbür videolarda hmm, şimdi game mode yapayım. Videoyu durdurayım istiyorsanız. Videoyu durdurayım. Neyse arkadaşlar, video devam ediyor. Şu eşyaları atmak istiyorum. Oh, şu eşyaları atmak istiyorum. Videoyu durdurup da mı atsaydım? Şimdi fenalık geçireceksiniz ama neyse, özür dilerim ama giderken bir bakalım etrafa. Arro. Gezelim, buraları gelmiş. Hmm, hatırlamıyorum. Buraya gelmedik. Evet, gelmedik. Ee, şuradan gidelim. Bir tane chest bile bulamadık. Bulduk da yani iki tane, üç tane, beş tane bulmuşuzdur. Onların içinden de neyse bir videonun daha sonra. Neyse video devam ediyor. Press. E, burayı kazmıştım. O yüzden durdurdum. Çıkalım çıkalım. Şuraya kazdım. Ha, boş verin. Beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bana, bana abone olanı yorumlara yazın. Ben sana abone oldum. Ben de ona sana abone olacağım. Vallahi şaka demiyorum. Ben zaten şaka yapmam. Hmm, de, chestler bitti galiba. Şuradan gidelim. Chest açmış mıyız? Evet, açmışız. kırk dokuz tane ok vardı. Neyse arkadaşlar. Bu videoda Neyse arkadaşlar, yorum yazmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi abone olun. Ad- bana abone olursanız abone oldum yazın. Ben de size abone olurum. Vallahi billahi. Yemin ederim abone olacağım. Hadi beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Güle güle. Öbür Minecraft'larda Size gizem yapmayı öğreteceğim. Biraz gizem yapmayı öğretecektim. Şimdi biraz boğulalım. Güle güle.